Selam dostlar, ben Uzaktan Hoca Murat Hoca. Paragraf soru çözüm taktiklerine devam ediyoruz. Hemen iki farklı soru tipini tanıtalım. Birincisi deyim ve atasözleri bulma. İkincisi akışı bozan sorular, biliyorsunuz her sene bir tane geliyor. O zaman sorularım ekrana yansısın. Bu soru tipine geçmeden önce size bir tavsiyede bulunayım. En güzel tavsiye bir tane küçük minnoş atasözü ve deyim sözlüğü alın. Her gün fırsat buldukça okuyun, deyim ve atasözlerini tanıyın. Deseniz ki hocam ben böyle kitap taşıyamam yanımda. O zaman şunu yapın. Arama motoruna TDK yazın. TDK yazdığınız gibi en başta Türk Dil Kurumu sözlükleri yazar. Oraya tıklayın. Sizi şöyle bir arayüz karşılayacaktır. Şu güncel Türkçe sözlükte ara yazan kısım, boşluk kısma biraz daha büyütüp göstereyim. Şu boşluğa ne düşünüyorsanız, hangi deyimin anlamını düşünüyorsanız veya soruda gördünüz, onu yazın. Mesela en basit bir deyimi seçelim. Ağzıyla kuş tutsa dedi. Açıyorum. Ne yapsa, ne kadar çaba ve ustalık gösterse anlamda bir sözmüş. Bu şekilde de atasözü ve deyimlerden faydalanabilirsiniz. Hatta aşağıda şu butonu görüyorsunuz. Atasözü, deyim, birleşik fiil, kalıp demiş. Ağız yazdık ya, ağızla ilgili ne var ne yok hepsini veriyor zaten. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Sözlüğe bakmak istemiyorsanız. Tekrar sorumuzu açtım. Şimdi bu tip sorular her zaman çıkmaz. Ama nasıl çıkar? Bir sene böyle çıkar. Bir sene altını çizilen kelimenin anlamı der. Bir önceki videomda, yani dün attığım videoda onu yapmıştım. Bu soru tiplerinde hemen başlayalım. Bir numarayı boş vereceğim çünkü bir numara sadece hazırlıktır. Diyor ki her atasözü veya buna yakın söz grupları genel kural niteliği taşır. Bu cepte. Hemen 2 numaradan başlıyorum. Bazı sözler yabancılara karşı sır vermemeyi öğütler. Gerçekten 2 numara böyle bir şey yapar mı? Baş kırılır fes içinde, kol kırılır yen içinde. Yani diyor ki kısaca senin başın kırılsa da fesinin içinde kalsın, dışarıdakiler görmesi. Kısaca yabancılara karşı sır vermemeyi öğütler. O yüzden A'yı eliyorum çünkü gösterilebilir, örnektir bu. Diyor ki bazıları da üçüncü öncülüm önemli iş yapmayanların yapılan işleri kendiliğinden yapıldığını düşünür. Minareyi yaptırmayan yerden bitmiş sanır. Gerçekten de kapsar bunu. Sonuçta önemli zor bir iş ve o kişi yapmayan sanki kendiliğinden olmuş gibi bir hissi var. Öyle söylüyor. Bu gayet de karşılar. ÖSYM genelde bildiğiniz deyim ve atasözlerinden yola çıkar. Ama yayın evleri ise bir şekilde az önce gösterdiğim ya, Türk Dil Kurumu'nda bir sürü deyim vardı. İşte orada bakar öğrenci hangisini hiç duymamış, hangisini günlük hayatta hiç kullanmamışız. Giderler onları seçerler. O yanlış bir soru tarzıdır. Devam ediyorum. C seçeneğinde göle su gelinceye kadar kurbağanın gözü patlar. Şimdi anlamını bilmiyorum. Bir bakalım dördüncü öncülümüzde bunun benzeri bir anlamı var mı? Bazı sözler de zamanında yapılmayan işlerin karşı tarafı sinirlendirdiğini ifade eder. Şimdi zamanında yapılmamış diyelim, yani göle su gelmemiş zamanında. Acaba bu kurbağa sinirlenmiş mi? Kurbağanın gözü patlar demiş. Aslında burada sinirlenmek yok. Şimdi bu zamanında yapılan iş zamanında yapılmıyor ya.
O bekleyen kişi sıkıntıya düşüyor. Yani dolayısıyla sinirlenmek değil de sıkıntıya düşmektir. Yakın değil birbirine ama yanıltabilme payı var. Yani C seçeneği gösterilemez. Ama devam edeyim. Hiçbir zaman durmayın. Ben C'yi kesin buldum ama D ile E'yi de bir göz atmam lazım. Bazıları ise empati ve öz eleştirinin deneyimle harmanlanmasıyla karşımıza çıkar. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. Evet, empati yapmanı istiyor. Yani kendinde de suçu bulmalısın. Bir şekilde kendini de sorgulamalısın demiş. Karşılar D değerlerim. Dilden gelen elden gelse her fukara padişah olur. Bazı sözler de her istenilen şeyin gerçekleşmesinin zorluğunu söylüyor demiş. Cuk oturdu, tam oturdu. O yüzden bunu da eliyorum. Cevap zaten C'ydi. Bu soru tiplerinde böyle çözün. Mutlaka son seçeneğe kadar gelip %100 garanti yapın. Ha diyelim ki denemedesiniz. Bunu %100 çözdünüz değil mi? Bir daha bu soruya dönmeyeceksiniz. Hemen 3. sorunun yanına artı atın. Optikte de güzelce işaretleyin. Bu soruya artı attığınız için ikinci kez döneceksiniz ya, bu soruya es geçersiniz. Mutlaka bu taktiği uygulayın, zaman kazandırır. Geldik akış bozan sorulara. Akış bozan sorular her sene bir soru garanti. Şimdi akışı bozan soruda mantığınız şu olsun. Derler ki hızlı hızlı okuyun, gözünü tırmalayan veya kulağına hoş gelmeyen akışı bozuyordur. Öyle yapmayın. Eğer yapabiliyorsanız, aklınıza tutabiliyorsanız hızlıca okurken her bir öncülün ne anlama geldiği ve neyi ifade ettiğine bakın. Şimdi mesela eskiden soru tiplerinde bu çıktığı zaman örneğin 4 tane öncül Ankara'dan bahsederdi. Bir tanesi İstanbul'dan çok bariz sırıtırdı. Artık böyle bir şey yok. Her 5 öncül de Ankara'dan bahsedebilir. Ne yapacaksınız? Demek ki 4 tane Ankara'nın ilçesinden bahsederken bir tanesi Ankara'nın başkentliğinden bahsediyor olabilir. Hemen diyeceksiniz ki bozan budur. Yani konu aynı konu, konunun farklı bir yönüne gitmiştir. Hemen okuyalım. Eski çağlarda zenginliğin sembollerinden olan cam, hemen camın altını çizdim. Her yeri çizmiyoruz tabi bu arada. Bir de hızlı okuma tekniğiyle bunu uygulayamazsınız. Bunu yavaş okumanız lazım. Günümüzde de yaygın bir kullanım alanıyla karşımıza çıkar. Yaygın bir kullanım alanı. Tamam, demek ki birinci öncülüm camın kullanım alanı. 2'ye geçiyorum. Cam üretiminde birincil öneme sahip aşamanın ham maddeyi temin etme olduğu bilinmektedir. Ham madde, camın ham maddesinden. Üçüncü öncül, camın ham madde bileşenleri silis, kireç, soda üçlüsü olarak karşımıza çıkar. Yine ham madde. Demek ki 2 ile 3 benzer bir şey. Yani akışı bozması çok mümkün görünmüyor. Yüksek sıcaklıklarda eritilen cam şekil alabilir, kıvama gelir, daha sonra istenen forma sokulur. Bu sefer de ham maddeyi işledi.
Yani halen ham madde var ve onu işlemek var. H, I yazdım. Ben genelde böyle yapıyordum. Son öncül soğutma işlemiyle birlikte kullanılabilir hale gelir ve kalite kontrol aşamalarından geçerek tüketiciye ulaşır. Burada da ne yaptı? Ham maddeyi işlemeye devam etti ve artık onu sonuca ulaştırdı. Şimdi akışı bozanı işaretliyorum, şaşırmayın. A seçeneği akışı bozmuştur. Hocam A nasıl akışı bozsun? Biliyorsunuz genelde bu sorularda cevap B, C veya D çıkarken 2012 yılında öyle güzel bir soru sordular ki akış A seçeneğinde bozuluyordu. Tabii ki belki kitapçık farkı olabilir, başkalarında B gibi görünebilir, bilmiyorum. Ama akışı bozan birinci cümleydi. Peki bu nasıl oldu? Ben ne yaptım? Tek tek okurken 2, 3, 4 ve 5'in hep ham maddeden işlenmesinden bahsettiğini gördüm. Ama bir camın yaygın kullanımından bahsetti. Hepsi camdan bahsetti ama bir bambaşka bir şeyden bahsetti. O yüzden akışı bozan bir oldu. En tehlikeli soru tipi bunlardır. Dikkat edin, bir de bozabilir. Sonda yani A da bozabilir, E de bozabilir. Genelde B, C, D'de arıyoruz. %80 burada arayacaksınız. Ama bu ihtimalleri de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.